Taban yarıçapı 3 cm, yüksekliği 12 cm olan silindiri içine alabilen en küçük kürenin alanı kaç santimetre karedir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, yaklaşık şöyle bir şekilden bahsediyoruz. Bu silindiri içine alabilen en küçük kürenin şekli bu şekilde olur. Ve kürenin merkezi buradadır. Buradan silindirin küreye değdiği noktaya bir doğru çizersek bu bizim yarı çapımız olacaktır. Kürenin yarı çapı olur sevgili gençler. Peki şuradan tabana bir paralel çizersek sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çizdiğimiz doğru silindirin yarıçapına eşit olur. Ve şurası da bakın yüksekliği iki eşit parçaya böler. Yani 6 6 yapar. Buradan görüldüğü gibi bu dik üçgenden R'yi 3 kök 5 olarak buluruz. Yani yarıçapımız 3 kök 5 oldu. Kürenin alanı 4 pi r karedir. Dolayısıyla 4 çarpı pi çarpı 3 kök 5'in karesinden bahsediyoruz. Yani 4 pi çarpı burası 45 olacak. Yani 180 pi olur. Cevabımız A'dır.